Sen bayağı kaptırdın kitabına. Ne okuyorsun?
Kaside-i Bürde. İmam Büsiri Hazretleri tarafından Peygamber Efendimiz için yazılmış. Şiir, kaside yani. Peygamber Efendimiz de çok severmiş. Her mısrasının bir derde deva olduğu söylenir. Ben böyle sıkıntılı olduğum zamanlarda okurum hep.
Anladım. Sıkıntının sebebi de yarın mahkeme olması herhalde.
Evet, Pembe Hanım gelmezse ertelenecek dava.
Ki kesin gelmeyecek. E sen de gitme o zaman boşu boşuna.
Olmaz. O zaman dava düşer.
Bir taraf hiç gelmezse böyle sürünecek misiniz?
Yok, savcılık kararıyla gelmek zorunda kalacak.
İyi bari. Doğa geldi bana.
Nasıl?
Fatih'le evlenmişler.
Şuna bak ya, aynı ofisteyiz. Gelip bir haber vermek zahmetinde bulunmuyor.
Tripteler ya. Geçecek ama merak etme. Bak Doğa geldi bana, barıştık. Yavaş yavaş zamanla her şey yoluna girecek.
Onu da şaşırdım.
Pinko'nun yaptıklarına fazla bile dayandı.